Merhaba arkadaşlar, uzaktan eğitim, online eğitim yine gündemde, hem de Türkiye gündeminde. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Açıklamadaki yorumlar linkten ayrıntılara bakabilirsiniz. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Türkiye konumunda gündem konularında hashtag kabine Z kuşağı online istiyor hashtag ile yaklaşık yüz elli bine yakın tweet ile, e, Türkiye konumunda gündemdeki en yüksek konulardan biri uzaktan eğitim, yani online eğitim. Baktığımızda Twitter'daki hashtagler, e, işe yarıyor. Neden işe yarıyor? Şunu belirtelim ki tabii ki de yapılan hashtagler uzaktan eğitimin hemen geçileceğini göstermiyor. Bunu belirtelim ama en azından bakanların, bakan yardımcılarının görmesine de tabii ki bir fayda gösteriyor. Baktığımızda birçok, e, veli tepkili. Çünkü okullarda sosyal mesafeye uyulmadığını, temizlik, maske, mesafe kurallarına ciddi bir şekilde uyum sağlanmadığını söylüyor veliler. Zaten siz bu hashtag'e girdiğinizde, tekrar söylüyorum hashtag'i, kabine Z kuşağı online istiyor yazarak Twitter'da bulabilirsiniz. Ee, burada bu hashtag'e girerek, e, oradaki fotoğrafları görebilirsiniz. Zaten öğrenciler fotoğrafları ile beraber, e, burada online eğitim istiyor. Yani öğrenciler sağlığı için online eğitim istiyor aslında. Bu da tabii ki onların hakkı. Çünkü baktığımızda gerçekten fotoğraflara baktığımızda sosyal mesafe sıfır. E, bazı kişiler maske takmıyor maalesef. Bu da, e, öğrencilerin maalesef, e, durumunu zorlaştırıyor. Ki siz de dediğimiz gibi fotoğraflara bu şekilde bakabilirsiniz. Elbette burada olan hashtagler de öğrenciler için işe yarayacaktır. Umarız öğrencilerin isteği olur diyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.